Adamın nick'e bak. Kardeşim niye böyle bir nick kullanıyorsun? Ayıp değil mi? Tövbe yarabbim.
Ya seni
La oğlum niye küfür ediyorsun?
Lan eşeğin çocuğu, anan seni şeye mi, banyoya mı bağladı güzel kardeşim böyle bu hale gelmen için banyoya ayağından zincirle falan mı bağladı seni? He?
Orada bir tane çocuk vardı, ahıra ayağından zincirle bağlı olan. Onun annesi mi?
Sen böyle kendini tatmin mi ediyorsun insanlara küfür ederek? Kıyamam ben sana. Ne kadar güzel davranışlar bunlar. Aferin oğlum. Annen başını okşuyor mu senin bu şekilde? Ah diyor benim oğlum diyor yine insanlara küfretti diyor. Gel bir seveyim diyor. Başını okşuyor değil mi senin akşamları? Sen anlatıyorsun. Anne diyorsun bugün 5 kişiye sövdüm. Aferin oğlum diyor. Gel otur kucağıma diyor. Senin başını okşuyor değil mi? Ağzı da süt kokuyor daha paşamın. Annene söyle de banyodan tuvalete geçirsin, tuvalete bağlasın seni. Sen gidiş gidiş değil senin.
Adamı sırtına alıp loot yapan koca yürekli Hakan.